Gruplarından biri de P T T emekçileri. P T T emekçileri daha ilk günden bugüne kadar her alanda hukuksal ve legal anlamda bütün şanslarını, bütün imkanlarını kullanarak genel müdürlüğe, bakanlığa, il müdürlüğümüze birçok sefer yazı yazdı. Tek amacımız vardı. Evet, biz kamu hizmeti yapan bir kurumuz. Ama bunun yanında da P T T emekçilerinin sağlıklı bir şekilde işlerini yürütmesini istedik. P T T emekçilerinin virüs taşıyıcısı olmasını istemedik. P T T şubelerimizde, merkezlerimizde her gün kavga, dövüş yetmezmiş gibi bir de virüsle mücadele için arkadaşlarımız kendini siper etti. Ne oldu peki? Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, Diyarbakır'da, İstanbul'da, İzmir'de, Ordu'da arkadaşlarımız P T T'nin genel müdürlüğünün yapmadığı, yapamadığı önlemler için kendilerini siper ettiler. Bunu kamuoyuyla paylaştık. Ne oldu sonrasında değerli basın emekçileri? P T T Genel Müdürlüğü arkadaşlarıma, arkadaşlarımıza soruşturmalar açtı. Bu soruşturmalar neticesinde sürgün edildiler. Biz Haber-Sen olarak ilk günkü şiarımızla hareket ettik. Evet, ilk önce iş ama ilk önce işimizi yapmamız için sağlıklı koşulların da oluşturulmasını istedik. Bunun yanında biz dedik ki eğer ki sizler bizim iş barışımızı sağlamazsanız, sağlıklı iş güvenliği ve sağlığına göre bizi çalıştırmazsanız P T T emekçileri buna boyun eğmez. Ve eğmedik de değerli arkadaşlar. Bunun neticesinde Diyarbakır'da iki arkadaşımıza kınamadır, sürgündür, birçok ceza verildi. İstanbul'da verildi, İzmir'de verildi. Ama bu Haber-Sen'in hiçbir üyesini, yöneticilerini bile geçtim, hiçbir üyesini tek adım geri attıramaz. Çünkü biz hakkı, hukuku, adaleti savunuyoruz. Bunun için bunları sizlerle paylaşmak için bugün buradayız. Haber-Sen Genel Merkezimizin aldığı karar neticesinde Türkiye'nin birçok ilinde eş zamanlı basın açıklamaları yaptık. Bundan sonraki adımımız P T T Genel Müdürlüğü yeterli önlemleri almazsa arkadaşım, arkadaşlarımıza yönelik bu hakka, hukuka sığmayan uygulamaları geri çekmezse Türkiye'nin dört kolundan Ankara'ya P T T Genel Müdürlüğü önüne gideceğiz ve oturma eylemi düzenleyeceğiz. Çünkü biz hırsızlık yapmadık. Çünkü biz koltuk sevdasına düşmedik. Biz tamamıyla sağlıklı çalışmak istedik. Bunun için buradayız. Şimdi bununla ilgili Haber-Sen Genel
Yeterli olmamış, gerek P T T çalışanları ve gerekse de yurttaşların sağlığı tehlikeye atılmıştır. Anayasal koruma altında olan sendikal mücadele hakkımız çerçevesinde yaptığımız basın açıklamaları ve P T T emekçileri düzeltilmeyen olumsuz çalışma koşullarına ilişkin gerçekleştirdiğimiz sosyal medya etkinliği sonrasında üyelerimiz sürgün edilmiştir. Bir soruşturma ihmali bile gündeme getirilmemiş, böylece savunma haklarını kullanmalarının önüne geçilen üyelerimiz iki kere mağdur edilmiştir.
P T T iş yerlerindeki ve dağıtıcılardaki koruyucu ekipman eksikliğine yönelik tespitlerimiz altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun ve sendika tüzüğümüzün bize yüklediği sorumluluk gereği-, gereğince hem P T T Genel Müdürlüğü hem de kamuoyu ile paylaşılmıştır. Çünkü bu eksiklik küçük ve tolere edilebilir bir riskin ötesindedir. Bu eksiklik hem P T T emekçinin hem de yurttaşların sağlığını ve yaşam hakkını riske atan ciddi bir ihmali ve sorumsuzluğu barındırmaktadır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
P T T Genel Müdürlüğü'nün İdari Konsey Başkanlığı'nda yürüttüğü Dünya Posta Birliği ve sendikamızın üyesi bulunduğu Dünya Küresel Sendikalar Birliği arasında geçen Mart ayında imzalanan mutabakat zaptına göre tüm posta emekçilerine enfeksiyon riskiyle ilgili bilgilendirmenin yapılması, gerekli ve yeterli ekipmanın sağlanması, tüm iş yerlerinin ve araçların düzenli aralıklarla dezenfekte edilmesi, tüm çalışma alanlarının sosyal mesafe kurallarına göre yeniden düzenlenmesi ve tüm dağıtım süreçlerinin riski en aza indirecek biçimde yeniden tasarlanması zorunluluk olarak kabul edilmiştir. Sendikamızın üyesi olduğu Dünya, Dünya Küresel Sendikalar Birliği'nin altına imza attığı bir belde-, belgedeki şartların yerine getirilmesini talep ettikleri için sürgün edilmiştir. P T T Genel Müdürlüğü İdari Konsey Başkanlığı'nı yürüttüğü Dünya Posta Birliği'nin altına imza attığı aynı belgedeki koşulları yerine getirmemekle kalmamış, anayasamızı ve diğer ulusal mevzuatımıza aykırı olarak üyelerimizi cezalandırmıştır. Alınması amacıyla çıkarılan Cumhurbaşkanlığı genelgeleri kapsamında alınmamalarına rağmen haftanın yedi günü gece geç saatlere kadar çalışarak milyonlarca yurttaşa hizmet üretmişlerdir. Ancak bu çalışmanın ve emeğin karşılığı ödüllendirilmesi gereken P T T emekçileri sürgün edilmiştir. Pandemi süresinin en başından Haber-Sen olarak hazırladığımız resmi yazı ile P T T Genel Müdürlüğü bilgilendirilmiş ve pandemi nedeniyle ortaya çıkabilecek tehlikeler hakkında uyarılar yapılmış.